Klasik şu anda e, yapmış olduğumuz rutin işlerimizden bir tanesini yapıyoruz. Evet. Böyle tepsilerimiz var bizim. Tabaklarımız var. Mehmet ustamız on numara beş yıldız hareketler.
Kaliteli usta.
Evet. Kalitenin doğru adresi şu anda Köşem Kasap.
Temizliğin adresi.
Köşem Kasap'tayız şu anda. Şu anda Mehmet Ustam.
Mardinlilerin uğrak noktası.
Evet. Kardeşimiz Hüseyin Bey. Merhabalar.
Her gün buradayız.
Merhabalar. Her gün burada kendisi. Zevkle, keyifle yemeklerimizi yiyorlar. Sağ olsun, eksik bırakmıyorlar bizleri. Evet. İncelikleri görüyorsunuz değil mi? Kanevçe işler gibi her tarafına işliyor. Her tarafına işliyor. Görüyorsunuz. Bunlar incelik. Bunlar sanat. Bak, kebabı tutuşundan tutun çekişine kadar. Her şey sanat şu anda. Ne yapıyorsanız yapın arkadaşlar. İşinizi severek yapın.
Ruzgarın oğlu geliyor.
Evet.
O eller öpülür ustaya.
Eyvallah, sağ ol baba.
İşte severek çalışan, işine sadık. Evet, son noktayı da koydu Mehmet Bey. Şimdi ince, ince işçilikler kaldı şu anda. Yani bunu yaşamanız lazım. Bunu yaşamanız lazım. Yani bu tadı burada yemeniz lazım.
Şu anda ben yaşayacağım.
Evet. Şu anda gördüğünüz gibi burada altı kişi bu zevki yaşamanın keyfini çıkartacaklar birazdan. Şu getireversene.
İzle baba be, biberi konuşturuyor.
Evet, şu anda biberden görüyorsunuz değil mi? Bir biber çiçek gibi nasıl açar?
Lavaboyu kullanabilir miyim?
Kullan arkadaş.
Evet. Son patron. İşte bu
Köfte köfte. Evet. Işıkları kapatalım mı Mehmet abi?
Fark etmez.
Amına koyayım, hep zarar. Evet. Evet, şov başlıyor, yanma. Öbür taraftan kendini yakacaktım vallahi.
Bitmiş. Ekmek getirecek. Bekleyiniz.
Aman yanıyor Mehmet abi, kağıtlar yanıyor. Kağıtlar yanıyor.